Baba, ne zaman geldin?
Bugün
Haber de vermedin. Ne zamandır telefonlarıma da çıkmıyorsun. Niye geldin?
iş. Çok güzel bakmışsın.
Birinin yapması gerekiyor, değil mi? Sıcaklarda çok çabuk soluyor çiçekler. Bazı haftalar her gün geldiğim oldu.
Dillerinden anlıyorsun annen gibi.
Başka türlüsüne içim el vermezdi.
Neyse ben gideyim. Hadi hoşça kal.
Baba, ya hiçbir şey söylemeden gidecek misin böyle?
Daha ne kadar buradasın bari onu söyle. Bize gidelim. Altay'ı görürsün. Hem bak teyzem de çok sevinecek.
Ben şimdi kimseye rahatsızlık vermeyeyim.
Ya baba ne kimsesi ya, ben seni yaşadığımız eve çağırıyorum, yabancı bir yere değil. Baba lütfen bir gel eve. Hah. Bak almadıysan biletini gitme, dönme. Biraz yüzünü görelim.
Yağmur, ne olur ısrar etme. Yalvarırım ısrar etme Yağmur. Ne olur.
Kabak çiçeği dolması yapacak teyzem. Seversin sen. Baba en azından otogara kadar bırakayım. Bu kadarını çok görme bana.